العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya del men ve la yumennu aleyh ya del celal vel ikram ya del tavl vel in'am la ilahe illa ente zahral laciin ve carel müstecirin ve amanel khaifin. Allahümme in kunte kitabteni indeke fi ummil kitabi şakiyen ev mahrumen ev matrudan ev muqattiran aleyye fi'r rizq famhu Allahümme fi fadlike şakaveti hurmani ve tardi ve iqtara rizqi ve athbitni indek fi ummil kitab sa'idan marzukan muvaffaqan lil hayrat. فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب. إله بالتجلي الأعظم في ليلة نصف شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Gece okunan bu gece hürmetine hatimler var, Yasinler var, İhlaslar var, salavatlar var, Fatihalar, Kelimet Tevhid, Fetih sureleri, ondan sonra gene Yasinler, yani rakamlar maşallah, hatimler yüzlerce, Yasinler binlerce, İhlaslar binlerce, e, e, salavatlar milyonlarca, ondan sonra Fatihalar binlerce gene hatim okunanlar, bu okuyanlar kardeşlerimizin hepsinin okuduklarını evvela Peygamber Efendimizin ruhuna, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, salihin, meşayihlerimize ve husus e, tarikatımızın piri Şeyh Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri, Şeyh Şerafettin Hazretleri, Şeyh Abdullah Fazıl Hazretleri, Şeyh Nazım Hazretleri'nin ruhları için, cümlemizin geçmişler ruhları için, okuyanların geçmişler ruhları için okunan ne gibi muratlar hasıl olsun inşallah, dünya ahiret saadeti olsun, imanımıza kuvvet olsun. Bu gecenin tecellisi hayır olsun inşallah. Hayırlı uzun ömürler, sıhhat afetle, ikincisi belaların def olması, uzaklaşması Müslümanlardan, müminlerden, Allah'a inananlardan uzak olsun.
Ondan sonra hayırlı bol rızık olsun inşallah. Ne gibi muratları varsa hasıl olsun, şifa olsun, dünya ahiret saadet olsun. Okuyanlara hayırlı ilimler olsun. Hayırsız ilim olmasın. Okuyanın imanımıza kuvvet olsun. Bekarlara hayırlı kısmet olsun. Ondan sonra hayırlı zürriyet isteyenlere zürriyetler olsun. Borçları olan eda olsun. İşte hepsi bugün gecenin hürmetine bir saadetli, huzurlu bir sene olsun seneye kadar inşallah. Allah'a yalvarıyoruz. Bu gece Allah meleklerine dua edenleri söyleyin, kabulümdür. Dua etsinler, kabul ederim diyor Allah Azze ve Celle. Biz de bunları talep ediyoruz inşallah. Bu sıkıntılar zail olsun.
Amin.
En mühim şey imanımızda zayıflık olmasın. İmanımız daha fazla kuvvetlensin inşallah. Bu imtihanları atlatıp selamete çıkarız. Hiçbir şey olmamış gibi başımızdaki ulul emre de Allah yardımcıları olsun. Allah muvaffak eylesin. Hizmetleri makbul olsun. Allah izin, Allah için çalışıyorlar. Allah rızası için e, ya duruyorlar. Yerleri kolay değil işleri. Onlara da dua etmek lazım. Onlara dua etmek bize de fayda olur. Bütün ümmete fayda olur. Çünkü normal insan olmadıkları için bir ellerinde hayır olsa bütün ümmete hayır olur. Sırf burası için de bütün İslam alemine de hayır olur inşallah. Mekke yolları açılır. Zalimler ne gibi zalim varsa bu dünyada İslam'a zulmeden, Müslümanlara zulmeden insanlar varsa kendi kendilerine uğraşsınlar. Kendi başlarını zulmetmeye fırsat bulmasınlar. Allah alıp götürsün. Ya kendi kendilerine uğraşsınlar. Kendi dertlerinden zulüm yapmaya fırsat bulmasınlar inşallah. Bütün ihvanlarımız, Müslümanlar gurbet ellerde Allah yardımcıları olsun, Allah muhafaza etsin. Bu kötü bir dert var. O Bazı yerlerde orada ölmek, vefat etmek iyi olmuyor. Çünkü İslam'a göre hiç e, meyyite hürmet etmeden yakıyorlar, ediyorlar. Allah muhafaza etsin. Onlar kimse bu dertten ölmesin orada. Çünkü o mesele başlarına gelmesin diye. Dertler çoktur. Allah dertlere derman versin. Bu gecenin hürmetine saadetli gece olsun, sene olsun. Bu geceden sonra inşallah bu musibet azalsın, gitsin inşallah. Dediğimiz gibi Allah'a iman edenlerden olmasın. Allah'a isyan edenlerin ceza oldu, onlara geldi. Bizi Allah muhafaza etsin inşallah. İnsanlara hayır isteyen hayır bulsun. İnsan, insanlara hayır istemek onlara Allah'ı